Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Bergama'dan güneşli bir havadan selamun aleyküm diyorum. Bugün size bu katlanır mangal, katlanır alüminyum masa ve sandalyelere bakacağız hep birlikte kurulumuna. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Mangalımızı da yakacağız. Bu karantina gününde güneşli bir hava var maşallah havanın da. Bu şekilde bir açalım bakalım nasıl. İlk önce masamızı kuralım. Alüminyum masa A yüz birden altmış T L'ye. Siz de bulabilirsiniz. Yaz sezonu geçtiği için fiyatlar daha ucuz. Bu şekilde temin edebilirsiniz siz de. Masanın kurulumuna geçelim. Masamız bu şekilde. Açalım. Rulo şeklinde olması güzel. Bagaja falan sığar. Fiyatı da çok süper. Yazın bu iki yüz T L'ydi fiyatı. Şu şekilde ayakları var. İki tane demiri var. Evet, şu şekilde de lastikli bir şekilde yapmışlar. İlk önce bunu yere koyuyoruz. Şu demirlerin montajını yapalım. Çok basit bir kurulum yapmışlar. Şöyle de ayağı var. Pratik bir şekilde açılıyor. Bunları da bu şekilde buralara takıyoruz. Bunu buraya. Bunu buraya taktım. Montajı bu kadar basit yani. Masamız hazır. Darbeleri falan dayanıklı, bayağı bir yüke falan gelir yani. Bu sandalyeler de kırk dokuz T L'ydi. Yazın altmış civarıydı bunlar da. Elinde kalanları uygun fiyata veriyorlar. Yani yakından da A yüz bir falan fazlaysa gidip bakabilirsiniz. Şeylerin kalitesi de güzel yani. Sandalyelerin.
Bu şekilde. Bayağı dayanıklı, kumaşını vesaire güzel yapmışlar. Bu tip uygun fiyatlar alabilirsiniz arkadaşlar. Sezon olmadığı için bayağı yüzde elliden fazla indirimi var yani. Şu masayı iki yüz elli liraya falan satıyorlardı. Şu an altmış lira. Ne kadar kar ediyorlar bilmiyorum ama sezon olmadığı için bayağı bir indirim yapmışlar. Bu şekilde de pratik bir mangalımız var. Kampta, ormanda yer aramaya son yani. Onlar bununla uğraşana kadar güzel. Bu da yirmi dokuz T L. Çok uygun bir fiyatı var. Metali falan da güzel yani. Bu şekilde ızgarası var. Bakın minicik. Çok pratik bir şey var arkadaşlar. Direkt şunları açıyorsunuz zaten. Bakın. Mangal hazır yani saniyeler içinde. Bu şekilde de oturtuyoruz yerine. Süper. Yani normal almaya kalksanız zaten elli altmış liradır bunun. Çantası falan bile var yanında. Çantası zaten beş on liraya yapmak isteseniz yapamazsınız ama yirmi dokuz liraya çok uygun bir şekilde temin edebiliyorsunuz. Mangalın kalitesi falan da çok iyi. Izgara kalitesi olsun, metal kalitesi olsun, paslanmazdan yapmışlar. Yanlarda da tahta tutacak yerleri falan hepsi mevcut. Havalandırma yerlerini de güzel yapmışlar. Her yönden artısı olan bir şey. Şu masa çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın masanın kalitesi, alüminyumu. Çok pratik bir ürün yapmışlar yani. Hem yüksekliği de güzel. Bakın şu an oturuyorum. Oturduğunuzda normal seviyelere geliyor yani, çok ideal bir şekilde. Bu ürünü herkese tavsiye, tavsiye ediyorum. Benim bulunduğum ilde A yüz bir çok fazla olduğu için pek satılmıyor. Bir de bu arada köşede kaldığı zaman bayağı indirimli oluyor yani, BİM olsun, A yüz bir olsun. Şoka pek böyle fazla ürünler gelmiyor ama masasını çok beğendim. Normalde iki yüz elli lira, iki yüz lira fiyatı olan şeyi. on numara bir malzeme. Sandalye de bu şekilde. Mangal desen fiyat performans ürünü.
Şimdi tel ızgarayı bile ben fiyatlarına bakıyorum Migros'ta falan. yirmi dokuz otuz lira fiyat biçiyorlar. Aşırı yüksek bir fiyat. Neredeyse komple mangalı alıyorsunuz o fiyatı. Izgarası da güzel. Bu gözenekleri de güzel yapmışlar. Şunu ters çevirdiğinizde alev yukarıya çıkmaz. Çünkü kavisli yaptıkları için alev kırma özellikli yapmışlar bunları da. Mesela ters kullanın. Şu şekilde kullanırsanız eğer, bakın alevler oraya çarpacağı için yukarıda alev çıkmayacaktır. Yani yağdan dolayı yukarıya fazla alev vermeyeceği için kullanım artısı olacaktır bayağı bir. O yönden güzel. Bu YouTube kanalında da bir var, şey var, et bilimcisi var. Bayağı bir et falan yapıyor. Güzel Bursa'da. Böyle balkonda mangal falan yakıyor terasında. Ondan görmüştüm. Bunu özel olarak yaptırıyordu. Adamlar bunu da düşünüp bu tasarımda yapmışlar. Mangalda. Çünkü genelde mangal yaktığımızda yağından dolayı aşağı bayağı bir alevleri arttırıyor aleve değdikçe. Bu sefer eti yakma durumu oluyor. Yani onun önüne geçmek için böyle bir tasarım yapmışlar. Bunda da bayağı başarılı olmuşlar. Hem şekli şemali hepsi güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Bir karantina gününde bakalım bir keyif yapacağız balkonda. Havada güneşli. Bakın on numara bir manzaramız var. Bu karantina günlerini değerlendireceğiz. Bu şekilde. Şu sandalyemiz de güzel. Bakın dışı mışı olsun. on numara yani. Şu mangalın çantasına daha da hoşuma gitti bakın. İsmini de öğrenip sormak istediğiniz zaman bu şeyden, firmadan da sorabilirsiniz. Çınar Konya Pratik Mangal diyor. Şu şekilde şeyi de çekeyim ben size. Numarasını. Gerçi bu reklam çanta nokta com diyor da çantacının fiyatı şeyiymiş. Ama bu Çınar Konya'dan bu ürünü temin edebilirsiniz. Ya da Ankara'daysanız Gimsa'da vesaire oralarda satılıyor. Oralardan da temin edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular vesaire olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.